Safe zone'a koşalım.
Fenerbahçe'de Ferdi, İrfan,
Güvenli bölgeye koşmak için namaz
Birazdan
Serdar.
kılmak lazım.
Birazdan Red Zone başlayacak.
<laughs> Aynen namaz basacağım böyle.
Ferdi yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Karşı atak şansı kritik bir hamle İsmail'den.
İlk namaz gitti.
Fejsa hareketliydi az önce.
Dur orada.
Biraz önceki pozisyon Ferdi yerdeydi. Fejsa araya girdi. Faul beklentisi vardı Ferdi'nin.
Dur lan bir. <laughs> Şerinde durmuyor ya.
Oyun durduğunda hemen oyuncular su ihtiyaçlarını gideriyor. Bu arada tedavi de gerçekleştiriliyor. Orta alanda bugün İsmail Yüksek ve Zajc oyuna başladılar. Tekrar taçla başlayacak oyun. İşte son konuşmalar yapılıyor. Arda, Türk futbolunun kendisinden kuşkusuz çok şeyler beklediği bir isim. Çok çok büyük bir yetenek ve Novak da biraz sonra oyunda olacak. Ferdi ve Rossi de kenara geldi. Değişiklikler yapıldı. Novak o da oyunda. Taç kullanıldı. Fejsa'dan sol kanada Urošević. Tabii bu tip hazırlık maçlarında özellikle ikinci yarılarda o kadar çok değişiklik oluyor ki oyun düzenleri de ister istemez bozuluyor ama teknik adamlar da doğal olarak bu hazırlık maçlarında oyuncuları görebilecekler. Arda yine görüntüye yansıdı. İşte Arda Güler sesleri zannediyorum sizlere kadar ulaşıyor. Urošević atışı kullandı, baskı Emre.